Merhaba, şu an yanımda milli takım sporcusu Fehmi Yalçın var. Fehmi Yalçın yetmiş dokuz kiloda light contact branşında birinci sıradan light contact'ta milli takıma girmeyi hak kazandı. Milli takım sporcum yanımda yaklaşık beş yıldır bu sporu yapıyor. Farklı branşları denedik. Genel ana branşımız kick light'dı. Artık e, ringe doğru yönelmeye başladık. Aynı zamanda Fehmi low kick ve K bir maçlarına da çıkıyor. E, milli takımda şansımızı light contact'tan denedik ve gayet güzel başarılar elde ettik. Light contact'ta milli takımda Fehmi Yalçın artık. Fehmi Yalçın iki bin altı doğumlu. E, siyah kuşak birinci dan sahibi. Self Control Kickbox üyesi aynı zamanda. Benim e, en eski sporcum ve bu iş hakkıyla yapan en iyi öğrencilerimden biri. Fehmi'nin burada olması diğer öğrencilerim için çok güzel bir ışık. E, diğerleri için çok güzel bir e, heves. Çünkü burada bambaşka bir ortam var. Fehmi, kendinden bahset bize. Neler yapıyorsun, neler yaptın, neler yapacaksın? Anlat bakalım biraz.
Merhaba arkadaşlar, ben Fehmi Yalçın. on altı yaşındayım, iki bin altı doğumluyum. iki bin on sekizde başladım spora, Gökhan Hoca ile başladım. Gökhan Hoca ile devam ediyorum. iki bin yirmi üç milli takım üyesiyim. yetmiş dokuz kilogram light contact e, branşında dövüşüyorum. iki bin yirmi üç WAKO World Cup üçüncüsüyüm. iki bin yirmi Türkiye şampiyonuyum. Kendi ilimde maçlarda çok derecem var. Şu sıralar e, low kick yapıyorum. Dilise Fight Arena'da K bir maçına çıktım. Bu kadar.
Yarın Alman bir rakibi var. Alman bir rakibiyle dövüşecek. Ee, Alman, Yunan, hiçbiri fark, hiçbiri fark etmez. Sorun yok. Hepsi bizim için sadece birer rakip. Ee, artık Fehmi yarın çıkacak. Hayallerini gerçekleştirecek. Eğer bir maç kazanırsa e, derece maçına çıkacak inşallah. Ee, rakibinin maçlarını izledik. Beraber analiz ettik. Ne yapabiliriz, ne olur, ne kalır bunları konuştuk. Burada bulunmak nasıl bir duygu? Buraya gelmek için neler yapmalı insanlar? Bir örnek. Güzel bir örnek benim bizim için. Evet Fehmi, neler düşünüyorsun?
Kesinlikle kolay değil. beş yıl önce başladım. beş yıldır bunun için çalışıyorum. Ee, herkesin tatması gereken bir duygu ama fedakarlık yapmanız gerekiyor.
Hak edenler burada olsun.
Zamanınızdan, tabii ki de.
Aynen öyle. Evet.
Zamanınızdan, her şeyden fedakarlık yapmanız gerekiyor. Ee, çalışırsanız her zaman karşılığını alırsınız.
Ve disiplinli olmak. Her şeyin başı disiplin.
Mo- motivasyon bir yere kadar. Disiplininiz varsa, kendinize güveniyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Çalıştım, her gün çalıştım. Sonunda buraya geldim. Hayallerimi gerçekleştirdim. Bir hayal daha kattım. Kendime bir derece elde etmek istiyorum. O daha da ilerisine gitmek istiyorum.
Tabii şu anki ilk hedefimiz ilk maçımızı kazanmak. Anı, büyük hedefimiz de Avrupa şampiyonu olmak. Şu anki ilk hedefimize odaklanmamız gerekiyor. Bu, bu gel böyle dönelim. Bu hedefimiz ilk başta bu rakibimizi elemek, arkasından derece maçına çıkabilmek, arkasından finalde o bir tane rakibimiz var, Avusturyalı. Ee, dört beş kere dünya şampiyonu olmuş, yıldızlarda falan hep şampiyon olmuş. Hedefimiz o rakiple karşılaşmak. Çünkü ne kadar zor rakiplerle karşılaştık, ne kadar Tecrübeli rakiplerle eşleştik. Bizi o kadar çok daha ileri atacak. Yani basit rakiplerle eşleşmek e, evet bizim için artı güzel bir şey ama her maçtan biz bir şeyler kazanmamız gerekiyor. Fehmi yaklaşık beş yıldır bu iş için emek veriyor. Artık sonunda istediği yere ulaştı. Gerçekten ben de buraya geldiğim zaman bu ambiyans mükemmel, güzel bir ambiyans. Yani burada en iyilerin en iyileri var gerçekten. Ee, bu duyguyu bence bütün öğrencilerin yaşaması kesinlikle şart. Emek veren, fedakarlık yapan ve disiplinli olan öğrenciler inşallah bir gün buraları görürler. Çok çok güzel bir yer. Ben bayıldım. Sporcular dipdiri. Hiç boş maç geçmiyor. Çok net maçlar, teknikler, puanlamalar vesaire. Herkes çok iyi. Umarım yarın teknik anlamda ve kondisyon anlamda kesinlikle güveniyorum. Çünkü fazlasını yaptık. Pazar günleri dahil olmak üzere. Tekniğimiz güzel, kondisyonumuz güzel. Artık birazcık da şans ihtiyacımız var bizim burada. Şansa da ihtiyacımız var. Her şeyde olduğu gibi. Ee, güzel bir maç çıkarırsak eminim ki ben Fehmi derece maçına çıkacak. Derece maçından sonra zaten finalde görüşeceğiz. Bugün Avrupa Şampiyonası'nda ikinci gün. Düşüncelerimiz bu şekilde. Fehmi, eklemek istediğin bir şey var mı?
Açıkçası kaybetsem de çok üzülmeyeceğim. İstediğim yere geldim. Kazanırsam ne mutlu bana, kaybedersem sağlık olsun. Şu an güvenim kendine tam. Rakibim benden uzun. E, analiz ettiğime göre. Ama benim de kendime göre tekniklerim var. Kendime göre bir tarzım var. E, yapabildiğimin en iyisini yapacağım. E, yeneceğime de inanıyorum.
Ben de.
Derece yapacağım.
Ben de inanıyorum. Yani ilk hedefimiz şu an ilk maçımız kesinlikle Fehmi'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Güzel analiz ettik. Toplam dört maçını izledik. Yavaşlatarak izledik. Kese kese izledik. Elimizden geleni yaptık. Yarın teknik bir şekilde Fehmi çıkacak. Kesinlikle kazanacağına eminim. Umarım bu videonun arkasından güzel bir maç videosu ve kazanma videosu olur. Çünkü bizim için Ay Yıldızı bayrağımız çok önemli. Onu umarım maçtan sonra Fehmi dalgalandırabilecek. En sona turnuva sonunda da Fehmi'yi birincilik kürsüsünde istiyorum. İnşallah hayallerimiz gerçekleşir. İnşallah bu şekilde olur. Görüşmek üzere.
Daha sert.